Merhaba arkadaşlar. Ee, önceki videomuzda çiçekli havlunun uç kısmını göstermiştik. Şimdi bu havlunun e, üzerine konulan çiçeklerinin yapımını e, size tarif edeceğim, anlatacağım. Bu havlumuzun çiçekleri e, tamamen e, sık iğneden oluşuyor. Şimdi e, başlıyoruz. on iki zincir çekerek bir orta yuva yapacağız. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Yine uç tarafına batarak bağlıyoruz. Şimdi on üç zincir çekerek iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. üç defa da sararak on iki tane yuva yapacağız. Orta kısmını yapmak için beş zincirle arasına çekerek yine üç defa sarıp yine yaptığımız yuvanın ortasına batarak üç defa da çekiyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. Aynı işlemi on iki defa uygulayacağız bu orta kısımda. bir, iki, üç, dört, beş, iki, üç. bir, iki, üç, dört, iki, üç, dört, beş, bir, iki, üç. Arkadaşlar bu arada ben Nursel Kaplan. Bunları boş kaldığım zamanlarda yapmaya çalışıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane olmuş. bir, iki, üç, dört, beş. Bizi sosyete kadınlardan takip ederseniz seviniriz. beş, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. bir, iki, üç, dört, beş, dokuz, on, on. bir, iki, üç, dört, beş. Sonuncusu olacak. Bu on bir. beş zincirle de bir, iki, üç, dört, beş zincirle de buraya batarak son yuvamızı oluşturuyoruz. Bir zincir çekerek şimdi üç tane sık iğne yapacağız buraya. iki, üç. Yine beş zincir çekerek Yine üç tane sık iğnemiz var. bir, iki, üç. Diğer tarafa geçerek yine üç tane sık iğnemiz var. bir, iki, üç. Şimdi yirmi bir tane zincir çekerek çiçeğimizin şuradaki yuvalarını oluşturacağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir. Şimdi buradan sayarak bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedincisine bir boş alarak batıyoruz. Hiç, e, şey yapmadan iki defa da çıkartıyoruz. üç zincirle yine üzerine alarak bir, iki, üç, dördüncüsüne yine batıyoruz. Bunlar da bir, iki, üç, bir, iki, üç. beş tane yuvamız olacak burada da. bir, iki, üç. Sonra sık iğnenin yanına tekrardan batarak birleştiriyoruz. Şöyle olacak arkadaşlar. Bir iki zincirle ters dönerek bu yaptığımız yuvalara dörder tane dolduruyoruz içine. bir, iki, üç, dört tane. Sonra diğer yuvamızın içini dolduruyoruz dört tane. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. Yine dört tane dolduruyoruz. bir, iki, üç, dört. Son şeyimize geldik. Orada da dört tane doldurup bir, iki, iki, üç, dört tane doldurup burada dört zincir çekerek aynı yere yine dört tane dolduruyoruz. dört tane. Yine buralarını, bu boşlukları yine dörder tane dolduracağız arkadaşlar. Bu arada YouTube kanalımıza e, abone olursanız yine seviniriz.
dört, bir, iki, üç, dört. Sonuncusunu dolduruyoruz şimdi. bir, iki, üç, dört tane. Şimdi bunlar bitti arkadaşlar. Yuvanın e, bu kısmı bitti. Şimdi iki zincirle sık iğne çektiğimizin üzerine batarak bağlıyoruz. Sonra bir zincirle geri dönüyoruz. Şimdi sık iğnelerimize başlıyoruz. Battığımız bu iki sık iğnemize değil de arkadan alarak tek olanına batıyoruz. İkisine birden değil, tek olanına batıyoruz. Bunları bu şekilde devam ediyoruz. Şimdi buraya kadar geldik. Şimdi dört zincir çekmiştik. Oraya iki tane normal sık iğne yapıyoruz. Yine dört tane zincir çekiyoruz. Yine iki tane zincir şey sık iğne batıp yine e, sık iğnelerin arkasından alarak devam ediyoruz.
Şimdi yine arkadaşlar son sık iğnemizi yapıp şimdi buradaki bu daha önceden yapmış olduğumuz yuvaya yine onu batıyoruz. Birleştirdik. Yine bir zincir çekerek geriye dönüyoruz. Buradan bu şekilde devam ediyoruz. Şu kısımları şu kısımları bir, iki, üç, dört, beş, altı tane olana kadar aynı işlemi yapıyoruz. Şu kısımlar. Şu kısımlar altı tane olana kadar devam ediyoruz. Ben daha önceden e, yapraklarını hazırlamıştım. Başlama yerlerini, ekleme yerlerini. Şimdi e, yaprağımı ben yapmıştım daha önceden. Şimdi aşağı inip tekrardan arasının nasıl yapıldığını size göstereyim. Ben böyle batıyoruz buraya. Şimdi yine buraya üç tane e, sık iğne. iki, üç. Sizin belki zincirleriniz daha böyle e, bol olabilir. dört de yapabilirsiniz sık iğnelerinizi. üç, dört, beş tane zincir çekerek yine üç tane sık iğne yapıyoruz buraya. Yine üç tane sık iğne yaparak bir, iki, üç. bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi buraya kadar geldik. Buradan sonra tekrardan e, ilk yaprağımıza yaptığımız işlemin aynısını yapacağız. Yapraklarımız altı tane olacak. Ben yine yapmıştım e, yaprak e, bir tane daha çiçeğimi. Onun son aşamasını size göstereyim. Bunu da e, kaç tane olmuş? bir, iki, üç, dört. Bundan da ben size bir iki sıra yapıp dört. iki sıra yapıp çiçeğimi bitireceğim. Yine geri dönüyorum. İşlem hep aynı. Daha değişik havlu kenarlarımız da var. Size e, onları da videosunu çekip göndereceğim. Onlar da çok değişik, çok güzeller.
Bir arkadaşım da bu havlu kenarının yapraklarını, çiçeklerin yapraklarını yeşilden yapmıştı. O da çok güzel olmuştu. Öyle de deneyebilirsiniz. Sim yapmak istemeyenler onu da uygulayabilir. bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi altıncı sırası bu. Şimdi bunu bitireceğiz. Ben bunları dışarıya yapıp satıyorum. Sipariş üzerine. Arzu isteyen yapıp satabilir. Havlusuna da dikiyorum. Nişan, söz bohçalarına kullanıyorlar bunları genelde bizim burada. Çok sık iğneli olduğu için de fazla kimse yapmak istemiyor bunları. Az kaldı arkadaşlar. Şimdi çiçeğimiz bitecek. Şimdi bundan sonra çiçeğin e, şeyi var, e, sarı e, simli iple üzerinden tekrardan bir sıra geçip tamamen bitmiş halini göstereceğiz. Şimdi bunu ben burada bitiriyorum. Buradan ipini de çekelim bunun. Bu şekilde. Ben bunları çakmakla yakarak yapıyorum aslında. Siz de öyle yaparsanız daha temiz iş oluyor. Şimdi arkadaşlar bu çiçeğimiz bitti. Bu çiçeğimiz bitti. Bu şekilde. Bunları ütülerken de mümkün olduğu kadar tersinden ütüleyin ki üzerleri parlamasın. Şimdi sarı ipimizle, simli ipimizle başlıyoruz kenar çevresini yapmak için. Onun da kenarı şu şekilde olacak arkadaşlar. Şu şekilde gördüğünüz gibi.
Şimdi başlıyorum. Şuradan boşluğuna batarak bir sık iğne çekerek bunu devam ediyorum. Aynı işlemi yapacağım tekrar yine buna. Çiçeklerini yaptığım işlemi yapacağım. Şimdi arkadaşlar bu altı tane daha önceden zincir çekmiştik. Oraya geliyoruz. beş zincirle üç tane pupuk yapıyoruz oraya. iki, üç, dört, beş. Bu şekilde boşluğuna batarak bir, iki, üç, dört, beş. İkincisini yaptık. bir, iki, üç, dört, beş. Bu da üçüncüsü. Şimdi tekrardan sık iğne ile aşağı ineceğiz. Bir öbür çiçeğine geçerken bir püf noktası var. Onu da size göstereyim. Daha sonra diğer e, yapraklarını, e, ekleme şeklini falan göstereceğiz. Şimdi indik aşağı kadar. Yine buraya bu şekilde ini yapıyoruz. beş zincir çekerek bir, iki, üç, dört, beş zincir çekerek daha önce sık iğne çektiğimiz yeri biraz böyle öne alarak arkasından zinciri getirerek şu şekilde diğer tarafa, diğer çiçeğin yanına bağlıyoruz. Onu da şimdi göstereceğim arkasını çevirip.
Önden bu şekilde duruyor. Arkadan da bu şekilde duruyor. Şu şekilde. Önden bu şekilde. Bunu tamamen bitene kadar aynı işlemi yapıyoruz. Ben yine yapmıştım bir tane size. Onu da e, açık pembeden yapmıştım. Onun kenarını bir tamamlayayım. Sonra size şu kısmını göstereceğim. Şu sap kısmını göstereceğim. Çiçeğin sapı olmuş oluyor bu. Onu göstereceğim nasıl devam ettiğini, yapıldığını. Şimdi yine aynı şekilde bunu böyle yapıp beş zincirle bir, iki, üç, dört, beş zincirle yine buraya batıyoruz, bağlıyoruz. Sonra bu işlem bitti. Daha önceki yaptığımız sık iğnelerden iki tanesine veya bir tanesine bağlıyoruz e, şey ipimizi. beş zincir çekerek yine iki, üç, dört, beş. Arkasını döndürerek diğer çiçeğin arkasına da aynı şekilde yapıp şöyle bağlayarak şu kısma şu kısma şimdi e, dört zincirle dört zincirle geri dönerek doldurmaya başlıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. Yine dört zincirle geri dönüyoruz. Bunlar da yirmi dört tane olacak. yirmi dört sıra olacak. dört, beş. bir, iki, üç, dört. Şimdi ben size bunu kısa yoldan diğer, e, diğer çiçeğin arkasına eklenme şeklinde tarif edeceğim, göstereceğim.
beş. Bir tane daha yapalım. iki, üç, dört. Bunlar yirmi dört sıra olacak. İsteyen, e, yirmi iki de yapabilir, yirmi altı da yapabilir. Elinin sıklığına, e, göre ayarlarsınız. Şimdi bunu bu şekilde yaptık. bir, iki, üç, dört zincir çekerek yine geri dönüyorum. Daha önceki yaptığımın, e, arkasına ters tutarak şu şekilde, şu şekilde yine bunun aynı, e, battığımız gibi sık iğnesini alarak oraya birleştiriyoruz. Sonra yine beş tane dolgu yaparak iki, üç, dört, beş tane dolgu yaparak beş. Yine aynı şekilde bu kısmına bağlayarak işlemimiz tamamlanmış oluyor. Böyle arkadaşlar. Bu işlem tamamdır. Diğer, e, çiçeklerin ortasındaki şu çiçekleri ve şu yaprakları yapmak için daha sonraki videomuzda görüşürüz.